Beş Kardeş ve Yalan Dünya gibilerden tanıdığımız oyuncu Nihal Yalçın, Hakan Gence'ye verdiği röportajda samimi itiraflarda bulundu. Seni Buldum Yaş isimli Zoom uygulaması üzerinden çekilen filmde başrol oynayan oyuncu sanal dünya hakkındaki görüşlerini paylaştı. Yalçın, WhatsApp'tan sanal cinsel ilişki yapmaya çok özeniyorum. Çıkışı büyük şaşkınlık yarattı. Yalçın, insanlara sanal aşkın daha heyecanlı gelmesinin sebebini şu şekilde açıkladı. Birinin kanlı canlı bütün zaaflarını karşında gördüğünde aşk meşk çok kalmıyor. Daha önce sanal olarak konuştuğu birinden hoşlandığını söyleyen ünlü oyuncu, WhatsApp'tan sanal cinsel ilişki yapmaya çok özeniyorum dedi. Yalçın, Gence'nin sanal cinsel ilişki yapıp yapmadığını sorması üzerine ise çıplak fotoğraflarım çıkar diye korkuyorum şeklinde esprili yanıt verdi. Oyuncuya Nesrin Cavadzade'nin D M kutubuna gelen fotoğraflardan penis sergisi açacağım açıklamasını da hatırlattı. Yalçın bunun üzerine Cavadzade kadar seksapel olmadığını söyledi. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.